Arkadaşlar şimdi Blockman Go diye bir oyun bu- yüklemiştim. Hiç videosunu çekmiyorum. Çünkü sevmezsiniz diye. Eh, yani şimdi oh. E, Roblox'taki kas geliştirme oyunun sahtesi var. Diyeyim size. Ama seversiniz kesinlikle. Ben mükemmel buldum oyunu. Ama pek de sevmedim. Çünkü oyun çok zor. Para harcayanlar var. Adam yatmamış. Sabahtan akşam içmemiş, çalışmamış. Yani yatmam, sabahtan akşama kadar oynamış adamlar. Ve e, dur lan arkadaşlar, ben bu videoyu arkadaşlar bunun için bekledim bir saat. Bir saat bekledim. Bekledim he, gerçekten bekledim. Sıkıldım, bıktım. Aç aç. Aramızda basketbol arena oynayan varsa katıl. Benimle kapışsın. Adım saçma olsana. Neyse. Hı hı hı. Durun, ne oldu lan? Arkadaşlar benim adım saçma olsa da neyse. Ee, kapan son. Bu adım neyse kim. Yani bir ad sayılır. Ben böyle bir ad yapabildim. Hmm. Tamam. Bakayım ne gelmiş. <laughs> Nerede lan kıyafetler? E, kıyafetler nerede? Envanter. Envanter. Hmm, hmm, gelmemiş. Hı. Biz de oynarız. İki dakikalık bir maç yaparız.
Lütfen. dört seviyelik biri. Lütfen. dört. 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 Cidden dört seviye biri. dört seviye biri lütfen. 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 Hadi lan. Bir saat ara. Arkadaşlar birini buldu. beş seviye. Oo, çok iyi oynuyor adam. Ne? Ama yani. İkilik. Üçlük. İkilik atarlar. Özellikle kullanamıyorsun. <laughs> Bay bay. Neyse. Arkadaşlar yorumlara basketbol arena oynadığınızı yazın ya da oynamadığınızı. Ben yorumlara bakacağım, bakmam belki ya da bakarım.